Beşiktaş, Avusturya kampındaki yeni sezon hazırlıklarına devam ediyor. Yeni transfer Tammy Abraham ilk antrenmanına çıktı. Orkun Kökçü gündemi. Siyah beyazlı takımın transferde birinci önceliği Benfica'dan ayrılma planı yapan Orkun Kökçü'yü kadrosuna katmak. Başkan Serdal Adalı, transferde bizzat devreye girdi. Adalı'nın bugün Orkun ile görüşmesi bekleniyor. 2024-25 sezonunda Benfica forması ile tüm kulvarlarda 55 maça çıkan 24 yaşındaki orta saha oyuncusu, 12 gol ve 11 asistlik performans sergiledi. RASHICANIN MENAJERINDEN açıklama, Milot Rashica'nın menajeri Altın Lala, Koha'ya verdiği röportajda ayrılık iddialarını yalandı. Rashica ile ilgili çıkan haberler yanlış. Mönchengladbach'ın Rashica'ya herhangi bir ilgisi olmadı. Milot'un Beşiktaş'ta 2 yıl daha sözleşmesi var ve kulüp onunla plan yapıyor. Beşiktaş, onu satış listesine koymadı. Dolayısıyla gelecek sezonda orada oynayacak.